Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ilk videomuzda karşınızdayım. Bugün size Minecraft bir nokta on yedide gelen bakırları nasıl hızlı bir şekilde oksitlenmiş haline dönüştürebilirsiniz onu göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. İlk olarak bunu Game Mode'dan alabilirsiniz ama komutla da bunu hızlı bir şekilde gözlemleyerek gerçekleştirebilirsiniz. Slash yazıyoruz. Sonra gamerule random tick speed, random tick speed yazıyorsunuz ve en hızlı bir şekilde bunları oksitlenmiş haline çevirmek istiyorsanız dört bin doksan altı yazmalısınız. Çünkü dört bin doksan altıdan ileriye yazılmıyor. Maksimum bu. Bu komutu yazıyorsunuz. Ben bunu yorum kısmına da bırakacağım. Bu komutu yazdıktan sonra tamam diyorsunuz. Ve oyun kuralları güncelleniyor. Ve şu anda izliyoruz. Kısa sürede oksitlenmeye başlayacaklar. Evet, gördüğünüz gibi bakır bloğumuz ve merdivenlerimiz oksitlendi. Çok hızlı bir şekilde oksitleniyorlar. Arkadaki bakır blokları hala normal. Onlar da yavaş yavaş oksitleniyor. Böylece bunları gözlemleyebilirsiniz nasıl bir şekilde oksitlendiğini. Şu anda ikinci evresindeler muhtemelen. Bekliyoruz. Evet, üçüncü evreye de geçtiler. Artık yavaş yavaş mavimsi mi yeşilimsi ikisinin karışımı bir rengi büründü gördüğünüz gibi. Hızlı bir şekilde bürünüyor. Evet, neredeyse evet hepsi büründü. Bu üçüncü evre, bundan sonra artık tamamen oksitlenecekler. Şu anda çok az bir şeyleri kaldı. Yaklaşık bu otuz saniye falan, yirmi saniye falan sürüyor. Bunu bu oyun kuralını böyle güncellediniz mi? Normalde ise ben survival dünyamda gözlemledim ve öyle kısa sürmüyor ama tahminimce bir üç dört günde oksitleniyor. Evet ve şu anda son evreye ulaştı. Gördüğünüz gibi hepsi yavaş yavaş son evreye ulaşıyor. Bakır blokları ve onlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hepsi son evreye ulaştı. Bu arada bir dahaki videomuz ne olsun yorumlara yazabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.